Koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında yeni bir tedbir daha yürürlükte. Bundan sonra valilik ve kaymakamlıkların belirlediği yoğun, hareketli, canlı cadde ve sokaklarda sigara içilemeyecek. Peki bu uygulama, bu yasak koronavirüsle mücadele kapsamında ne kadar etkili olacak? Profesör Doktor Tevfik Özlü, Bilim Kurulu üyesi. Hocam, bu yasak kararı neden alındı?
Türkiye'de koronavirüsün bulaşmasında sigara kullanımının önemli bir faktör olduğuna ben inanıyorum. Çünkü Türkiye dünyada en çok sigara içilen ülkelerden biri ve maalesef erkek popülasyonda sigara içme oranları çok yüksek. Kamuya açık alanlarda, kalabalık cadde, sokak, meydan, park gibi yerlerde insanlar sürekli sigara içiyorlar ve bu sigara içerken tabii ki maskelerini takmıyorlar. Maske takmadıkları için hem kendilerine virüsün bulaşması çok kolay oluyor hem de eğer kendileri taşıyıcı ise asemptomatik olarak başkalarını bulaştırma riskleri çok yüksek.
Hı hı.
Tabii gün boyu da sigara içtikleri için sürekli maskeyi tak, çıkar, işte çenenin altına indir. Dolayısıyla bu kişilerin, sigara içenlerin maske uyumları da çok kötü. Yani genelde maskeye uyumsuz olan kişiler, sigara kullanan kişiler, sigara bağımlılığı olan kişiler. Bunlar sadece sigara içerken değil, sigara içmedikleri zaman da maskeyi çok kullanmak eğiliminde olmuyorlar. Dolayısıyla bulaşmada ve bulaştırmada çok etkililer sigara içenler. Bir de sigara içilirken hani dumanı dışarı üflerken o üflenen duman içerisinde virüsün etrafa yayılma mesafesi uzuyor.
Peki hocam,
Normal nefes vermeye göre sigara içenler virüsü daha uzağa saçıyorlar, daha etkili.
dumanla taşınıyor yani.
Evet, tabii ki. O verilen sigarayla beraber üflenen dumanda eğer taşıyıcıysa kişi, virüsü taşıyorsa ve bulaştırıyorsa virüsü de dumanla birlikte göndermiş oluyor. Dolayısıyla çevredeki kişiler bu açıdan 2 metre mesafenin de ötesinde korunmaları lazım. Yani sigara içen birinin yanından geçiyorsanız mesafeyi daha çok dikkat etmeniz gerekiyor. 2 metre mesafe de korunaklı olmayabilir. Tabii bir de şöyle bir durum var. Bu sigara içenler sigaraya bağlı bir öksürük olur onlarda. Hep sigara öksürüğü diye geçer. Özellikle sabah uyanınca çok belirgindir. Bir de sigara içmeye ilk başladıklarında genelde sigarada ilk nefesi, ikinci nefesi aldıklarında bir öksürürler. Tabii bu öksürme sırasında da hem boğazda hem akciğerde var olan virüsü etrafa bombardıman şeklinde yayarlar. Çünkü bir hapşırma öksürme sırasında aşağı yukarı 3 milyara yakın partikül dışarıya püskürtülür. Dolayısıyla hani çok sayıda virüs içeren partikülü saçma.
3 milyar virüs bulaşma ihtimali diyebiliriz yani.
Evet, 300 milyonla 3 milyar arası partikülü dışarı püskürtürler. Bunlar tabii virüsü taşıyan partiküller de olabilir eğer kişi virüsü taşıyorsa. Ve bu öksürme sırasında saçılan partiküller normal nefes vermeye göre 2 metrede değil 8-10 metreye kadar uzayabiliyor. Dolayısıyla daha geniş bir alanı enfekte edebiliyorlar.
Bir de önemli bir şey var Musa Bey, o da bizim kültürümüzde birlikte sigara içme alışkanlığı var maalesef. Sigara içen kişiler genelde sigara molalarında yanında bir arkadaşla bulur, beraber içerler. Ben de görüyorum hastanemizin dışında işte çalışanlar, evet, iş yerleri önlerinde, hastane önlerinde, kurum önlerinde sigara içme arzusu geldiğinde, ihtiyacı olduğunda bir arkadaşını çağırıyor.
Değil mi? Hastane önlerinde çok görülüyor.
Gel bir sigara içelim, bir mola verelim diyorlar. Birlikte çıkıyorlar, maskeleri indiriyorlar ve sigaralarını yakıyorlar. Ne mesafe var, ne maske var. Sohbet ediyorlar ve o sırada birbirlerine virüsü hediye ediyorlar. Bu şekilde bulaşma çok oluyor.
Birbirlerinin yüzünü üflüyorlar duman.
Evet. Dolayısıyla hani sigara içilmesi birçok açıdan virüsün bulaşması ve bulaştırılması açısından çok büyük bir risk taşıyor. Çok sayıda da sigara içen olduğu için toplumda bizde bu tedbirin alınması gerçekten gerekiyordu. Ben yararlı olacağına inanıyorum.
Hocam bu karar alınırken, bununla ilgili tespit yapılırken muhakkak bilim kurulunun da bu yönde tespit ve tavsiyeleri oldu. Peki yeni fark edilen bir durum mu bu hocam? Yani belli bir ne zaman dumanla virüsün bulaştığı ne zamandan beri biliniyor?
Yok, yeni fark edilen bir durum değil aslında. Bunu daha önceki konuşmalarımda ben aylardan beri söylüyorum, zaman zaman dile getiriyorum. Başka meslektaşlarım da bunu vurguladılar. Sigaranın kendisi aynı zamanda risk faktörü korona için biliyorsunuz. Sigara içenler koronada daha ağır hastalığa yakalanıyorlar ve maalesef ölüm oranları çok daha fazla.
Hı hı.
Çünkü sigara hem akciğeri hem kalbi hem damarları etkiliyor ve oralarda hasar oluşturuyor. Dolayısıyla bu hasar üzerine koronavirüs yerleştiğinde çok daha ağır ve ölümcül seyredebiliyor. O açıdan da bir risk faktörü.
Hı hı.
Yani sigaranın bu pandemi döneminde içilmemesi lazım, bırakılması lazım.
İki yönlü zararı var yani.
Evet, ama içiyorsa da bunu diğer insanlara zarar vermeden bir şekilde içmesi lazım. Nerede içer, nasıl yapar bilemiyorum ama sonuç itibariyle kamuya açık yerlerde içmemesi gerekiyor.
Onu soracağım hocam. Hocam şimdi sigara bağımlılığı maalesef güçlü bir bağımlılık. Her türlü telkin, tavsiye, tedbir çoğu zaman işe yaramıyor. Sizce bu sefer insanlar bunu ne ciddiye alıp bu şeye uyacaklar mı? Tedbire uyacaklar mı hocam?
Ben uyacaklarına inanıyorum çünkü artık uygar bir dünyada yaşıyoruz, değil mi? Yani ihtiyaçlarımız var, vazgeçemediğimiz ihtiyaçlarımız var ama onları temin ederken dikkatli oluyoruz. Mesela acıkıyoruz, susuyoruz veya başka ihtiyaçlarımız oluyor, uykumuz geliyor efendim. Ama bunları yaparken mesela uykumuz geldi diye sokakta yatıp uyumuyoruz. Yani gidiyoruz evimize bir köşeye çekiliyoruz, yatağa uzanıp orada uyuyoruz.
Hı hı.
Bir şey yiyeceğimiz zaman da yine bir restorana, kafeye ya da eve çekilip orada yiyoruz.
Hı hı.
Yani insanlar mesela ihtiyacı olduğu zaman tuvalete gidiyor, orayı kullanıyor, sokağa çişini yapmıyor. Yani sonuç itibarıyla sigara içme ihtiyacı olan insanları da tabii anlıyorum. Bir bağımlılık ihtiyaçları olabilir ama bunu uygarca halledecekler. Yani bir şekilde diğer insanlara zarar vermeden Bir şekilde çözmeleri gerekiyor.
Hı hı. Uğur Şahin ve Özlem Türeci, Almanya'da iki Türk bilim adamı aşıyla ilgili çok önemli bir yol kat ettiler. Bilim kurulu olarak hocam sizin bir temasınız oldu mu Uğur Şahin ve Özlem Türeci hocayla?
Yani kişisel olarak bir temasım olmadı ama tabii ki ben de takip ediyorum.
Kurumsal olarak.
Bu başarılı çalışmalarını görüyorum. Ve tabii ki hepimiz umutla bekliyoruz. Şu anda aşının Türkiye'de de kullanılır hale gelmesini arzu ediyoruz tabii ki.
Hı hı. Peki hocam genel olarak dünyada hem Almanya'da hem de Amerika'da, Avrupa'nın diğer ülkelerinde aşı çalışmaları ne durumda? Nereye kadar gelinebildi?
Çok iyi. Yani şimdiye kadar dünyada eşine benzerine rastlanmamış bir hızla ilerliyor. Hiçbir zaman hiçbir aşı bu kadar kısa bir sürede geliştirilmemişti. İnsanlık bunu başarıyor şu anda, öyle görüyoruz. Ben yılbaşı itibarıyla en az 3-4 aşının kullanıma gireceğine inanıyorum dünyada. Tabii bu konuda işte faz 3 çalışmalarını tamamlamak üzere olan aşılar var, hepimizin gündeminde olan. Ama hala faz 3 çalışmaları devam eden, başlayan başka aşılar da var. Yani 2020 zor bir yıldı ama 2020'nin bitmesiyle birlikte 2021'e daha umutla gireceğimizi düşünüyorum. Bu şu anlama gelmiyor. Yani 2021 başladığı anda salgın duracak, pandemi bitecek gibi bir hani gerçekçi olmayan bir yaklaşım içerisinde değilim ama en azından elimizde güçlü bir silah olacak, daha umutlu olacağız.
Hı. Hocam şimdi denekler üzerinde deneniyor, öyle uygulamaya geçecek aşı, yaygın uygulamaya o şekilde geçecek, geçerse 2021'in başında.
Şimdi bu henüz faz 3 çalışmalar devam ediyor, tamamlanmış değil. Bu yayınlanan bilgiler ara değerlendirmelerden çıkan sonuçlar.
Hı hı.
Tabii faz 3 çalışmaları tamamlandıktan sonra bunların bilimsel dosyaları ruhsatlandırma aşamasında ülkelere sunulacak. Mesela Türkiye'de bu aşıyı almak istiyorsa bu dosyaları alacak, inceleyecek aşı bilim kurulu ve aşının bilimsel olarak dosyasını yeterli bulursa, etkili ve güvenli olduğunu görürse aşının Türkiye'de kullanılması için ruhsat verecek. Aynı işlem Amerika için olacak, aynı işlem Avrupa Birliği için olacak, diğer ülkeler için de tekrarlanacak. Şimdi yapılan beyanlar daha çok yani basın, medya aracılığıyla topluma dönük beyanlar. Çünkü aşı sadece bilimsel bir iş değil. Yani bunun ticari bir boyutu var. Çünkü büyük bir talep var dünyada. Şu anda 8 milyarı aşkın insan aşı bekliyor.
İstihbarat savaşlarına konu hocam.
Evet, yani ülkeler bu konuda ön almak istiyorlar. Ben daha öndeyim, benim aşım daha etkili, işte benim aşımı tercih edin demek istiyorlar. Aslında bu çıkışların bir anlamı da bu ama ne olursa olsun Aşıların <laughs> bu rekabet iyi bir şey bence. Yani bir anlamda insanlık için daha fazla seçeneğin bir arada olması iyi bir şey. Ama tabii bilimsel dosyalarını görmediğimiz için şu beyanlar, açıklanan rakamlar, raporlar ne kadar güvenilir veya içi ne kadar dolu onu bilmiyoruz. Onu yayınlanınca göreceğiz tabii ki.
Yine eldeki veriler kadarıyla hocam Uğur Şahin ve Özlem Türeci hocaların çalışmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya ben güven verici bir şey görüyorum bu aşıyı. Yani Almanya'da üretilen BioNTech'in aşısının daha güvenli bir aşı olduğu gibi bir imaj var. Sanıyorum pek çok kişide de bu imaj oluştu. Belki de aşıyı üreten kişinin bir Türk bilim insanı olması, iki Türk bilim insanı olmasının da belki subjektif olarak böyle bir etkisi olabilir. Onu da göz ardı etmiyorum. Ama tabii genel itibariyle bakıldığında Almanya'nın biraz daha önde gibi göründüğünü söyleyeyim ama Rusya'da aşısının %92 oranında etkili olduğunu söyledi örneğin ama bilimsel dosyasını henüz görmedik. Çin'in aşısı Türkiye'de kullanılıyor şu anda. Onunla da ilgili sonuçları belki bu ay içerisinde görme şansımız olacak eğer çalışma ara değerlendirme raporu yayınlanırsa. Aslında tabii bu Almanya aşısıyla Çin aşısının Türkiye'de önceden denenmiş olması, faz 3 çalışmalarının yapılmış olması bizim için büyük bir şans. Çünkü biz kendi toplumumuz üzerinde, kendi popülasyonumuz üzerinde, kendi genetik havuzumuzda bu aşıların etkinliğini ya da varsa olası yan etkilerini önceden görmüş olacağız. Aşı satın almadan önce böyle bir deneyimimizin olması hepimiz açısından daha güvenli bir karar vermemize yarayacaktır bir fırsat diye düşünüyorum ben.
Hocam genetik yapıya göre aşının yan etkileri de değişebiliyor değil mi?
Değişebilir ilaçların ve aşıların etkileri ve yan etkileri tabii ki metabolizmalarıyla ve diğer vücuttaki tepkiler, oluşturacağı tepkilerle ilişkili olduğu için, bunlar da genetik yapıyla ilişkili olduğu için tabii ülkeden ülkeye değişebilir. Hatta beslenme alışkanlıkları, çevresel faktörler de burada etkili olabilir. Özellikle ilaçlar için, aşılar için de yine vücudun tepkisel davranışı genetik yapıyla ilişkili olduğundan her genetik havuzda aynı sonucu vermeyebilir. Bu açıdan zaten faz 3 çalışmaları farklı ırklarda, farklı ülkelerde yapılıyor. Çok sayıda kişi üzerinde yapılıyor ki elde edilen sonuç tüm insanlığa uyarlanabilsin diye.
Aşı uygulanmaya başladığında, aşı yapılmaya başladığında biz onun ne kadar etkili olduğunu bilerek mi başlayacağız yoksa başladıktan sonraki süreçte mi bunu tespit edebileceğiz?
Tabii ki bilerek başlayacağız. Yani bilimsel dosyası bu bilgiyi bize sağlaması gerekiyor.
Daha önceki o deneklerde yapılan çalışmalar zaten bize bu sonucu verecek ve öyle başlayacağız.
Evet, gönüllüler üzerinde yapılan araştırmalarda biz bunu göreceğiz. Ne kadar etkili olduğunu, ne kadar güvenli olduğunu. Ama şöyle bir durum da var. Kullanıma girdikten sonra da bu araştırmalar, faz 4 çalışmaları devam edecektir. Bunun anlamı şu, yani önceden saptanmayan bir yan etki veya bir farklı durum söz konusu olabilir. Bunlar da kullanım sonrası, toplumda yaygın kullanım sonrası gerek yan etki bildirimlerinden gerekse faz 4 çalışmalarından anlaşılabilir. Yani aşı piyasaya girdikten sonra da onunla ilgili gözlemler, raporlar, çalışmalar yine devam edecektir.
Türkiye'de de bu pandemi sürecinin başından itibaren aşı çalışmaları, aşıyla ilgili çalışmalar veya ön çalışmalar başlatılmıştı. Bildiğimiz, bilmediğimiz, kamuoyuna yansıyan, yansımayan bazı çalışmalar var hocam. Yine bilim kurulu olarak sizin muhatap olduğunuz Türkiye'deki çalışmalardan size yansıyan bir gelişme, yeni bir gelişme var mı?
Yani
Türkiye'deki aşı çalışmaları ne durumda?
Türkiye'de aşının üretilebilir hale gelmesi çok gurur verici bir durum. Şu anda Türkiye aşısını üretti aslında.
Hı hı.
Hani deneysel amaçlı olarak şu anda aşı başladı, faz 1 çalışmaları. Faz 1, faz 2, faz 3 çalışmalarında kullanılmak üzere aşı üretildi şu anda Türkiye'de. Bu önemli bir başarı.
Birden fazla grup mu hocam, bir grup mu?
Yani şu anda bir aşı üretildi. İkinci aşı da bu kapsamda ön çalışmaları yapılıyor. Takiben onun da muhtemelen üretimi olabilir. Ama buradaki iki önemli şey var. Bir, aşıyı geliştirmek var. Bir de geliştirdiğiniz aşıyı üretebilmek var. Üretmek ayrı bir kapasite, bir teknoloji. Türkiye bu teknolojiye sahip olduğunu ortaya koydu. Kendi aşısını, kendi geliştirdiği aşıyı üretti. Bu sevindirici bir durum. Yani Türkiye'nin ilaç sanayinde iyi bir noktada olduğunu gösteriyor. Bu kolay değil aşıyı üretmek çünkü. Hatta Rusya'daki aşının bile Türkiye'de üretilmesi yönünde bir fikir, bir görüş var şu anda. Onun üzerinde konuşuluyor. Bu da sevindirici. Yani Türkiye hem aşısını üretebilecek teknolojiye sahip hem de aşı geliştirebilecek bilimsel bir altyapıya sahip olduğunu göstermiş oldu. Ama Türkiye'deki aşının henüz faz 1 çalışmaları yapılıyor. Faz 2 ve faz 3 çalışmalarından sonra ancak ruhsatlandırma söz konusu olabilir. Bu da nereden bakarsak bakalım hani 2021 yılı içerisinde ancak tamamlanabilir gibi geliyor bana.
Rusya'nın aşısının da Türkiye'de üretilmesine ilişkin görüşmeler var dediniz değil mi hocam?
Evet, evet. Yani bu da sevindirici. Yani aşı konusunda Türkiye seçeneklerini artırıyor gibi. Zaten Çin aşısı ve Alman aşısı Türkiye'de faz 3 çalışmaları yapıldığı için bu aşılara ulaşabilme fırsatının Türkiye için daha fazla olacağını düşünüyorum ben. Zaten Uğur Şahin de yaptığı açıklamada 2021 yılının ilk 3 ay içinde Türkiye'nin ihtiyacı olan aşıyı sağlayabilecekleri yönünde bir beyanda bulundu. Bu bizim için sevindirici bir, güven verici bir beyandır.
Hı hı.
Çin aşısını da şu anda kullandığımız için sanıyorum Çin'den de aşıyı erken alabiliriz biz. Çünkü dünyada dediğim gibi aşıya çok talep olacak ve bu aşı dağıtımında, paylaşımında da ciddi sorunlar yaşanabilir. Bu açıdan Türkiye'nin bu konuda gücünün olması ve seçeneklerinin olması önemliydi. Rusya'daki aşının da Türkiye'de üretilebileceğinin gündeme gelmesi bu açıdan üçüncü bir seçenek olarak bence güzel bir şey oldu. Tabii bir de kendi aşımızda ilgili çalışmalar olumlu sonuçlanırsa yani birden çok seçeneğimiz olacak. Bu da halkımız için, ulusumuz için sevindirici bir durum tabii ki.
Hocam, bilim kurulu bu çalışmaların neresinde? Yani
Aşı çalışmaları bilim kurulunun alanı içerisinde değil. Yani aşı konusu tamamen farklı bir konu. Biz de sizler gibi bilimsel raporları, medyayı takip ederek bu konuda bilgileniyoruz. Yoksa aşı geliştirme ile ilgili süreçler bizim kontrolümüz ve denetimimiz dışında. Onun için ayrı kurullar var. Sağlık Bakanlığı'na bağlı Aşı Bilimsel Kurulu var. TÜSEB var. Oradan destek alıyorlar ve projeler orada onaylanıyor, orada takip ediliyor. Ben TÜSEB'in de aynı zamanda bir kurul üyesiyim ama tabii aşıyla ilgili kurul üyesi değilim. Dolayısıyla hani onlar bizim bilgimizin dışında, yani bilim kurulunun kontrolü altında değil süreç.
Son sorum hocam. Kışa doğru giriyoruz. Geçtiğimiz günlerde vaka sayılarında artış olduğuna dair hastaneler ölçeğinde konuşuyorum. Sahadan gelen endişeli açıklamalar vardı hocam. Şu anda gidişat ne yönde?
Doğru, yani bu ifadeler, özlemler doğru. Biz de kendi meslektaşlarımızdan sağlık kuruluşlarındaki durumla ilgili aramızda fikir paylaşımları, görüş paylaşımları oluyor. Gerçekten hastaneler doldu doluyor. Bu şu anda tabii yönetilebilir durumda ama Sayın Bakan da açıkladı. Bu şekilde katlanarak artarsa bu iş yönetilemez boyuta varabilir diye bir ifadesi var Sayın Bakan'ın, dikkat ederseniz. Bu da riski, tehlikeyi aslında açıkça ortaya koyuyor. İlk ağızdan bu ifade edilmiş oldu. Türkiye'de şu anda hasta sayıları açıklandığı için vaka sayılarını bilmiyoruz ama gerçekten herkes kendi çevresine baktığında son zamanlarda pek çok kişinin bu hastalığa yakalandığını, testinin pozitif çıktığını görebilir. Ölüm sayılarına bakarsanız da zaten anlıyorsunuz. Bugün 88 yurttaşımızı kaybettik mesela. Değil mi? İzmir depreminde 115 kişi vefat etti. Bakarsanız aslında her gün bir İzmir depremi yaşıyoruz biz Covid-19 için. Yani bu ülkede her gün 80'in üzerinde insanları kaybediyoruz. Yani bu az bir şey değil. Ama biraz kanıksadık gibi. Onun için bence tehlikeyi görmezden geliyoruz. Yoksa herkes çemberin daraldığını ve tehdidin yakından geldiğini görüyor. Ya bir akrabası, ya bir komşusu, ya bir iş yeri arkadaşı, ya bir dostu, ya köyünden, mahallesinden tanıdığı birisi bu hastalığa yakalanmış veya hastanede yatıyor veya ölmüş, bunu görüyor, duyuyor. Dolayısıyla artık gevşeme zamanı değil. Yani çok ciddiye alınması gerekiyor riskin.
Evet hocam, bilim adamları bir taraftan aşıyı geliştirmeye çalışıyor. Doktorlarımız, sağlık çalışanlarımız hastaları tedavi etmeye çalışıyor. Burada bizlere düşen bu uyarıları, sizlerin uyarılarını, sizlerden gelen uyarıları ekranlardan yansıtmak, vatandaşlarımıza düşen de uzmanlardan gelen tedbir, telkin ve tavsiyelere harfiyen uymak. Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.